otuz bir Mart sabahı da yeniden İlhan OCAKLI diyoruz. Hoş geldiniz Şile sevdalısı diyorum. AHMETLİ otuz bir Mart sabahı bu iş tamam diyoruz.
Gönüllerin başkanı İlhan OCAKLI. Gönüllerin başkanı İlhan OCAKLI.
Ocaklarımız yanıyor, gençlerimiz ateşin etrafında. Sohbet, muhabbet o biçim güzel. Şile'de ve İstanbul'da tekrar yeniden var mıyız? Türkiye'nin yüz yılını inşa ediyoruz derken Şile'nin gelecek yüz yılını gençlerimiz için, evlatlarımız için, gelecek nesillerimiz için inşa ediyoruz. İyi ki varsınız. Sizleri seviyoruz. Kalın sağlıcakla, durmak yok.
Yeniden İstanbul.